Merhaba canım yavrularım. Kesirler etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bu etkinliğimizi çok seveceğinize eminim. Eğlenerek, öğrenerek kalıcı ve etkili çalışmalarımızda yine birlikteyiz. Şimdi hep birlikte paletim ve boyalarım hazır. Boyama çalışmasına hazır mıyız? Bütün, tam, bölünmemiş, parçalanmamış olanlara bütün diyoruz. Bütün, evet. Bütünü hep birlikte maviye boyayalım bakalım. Evet. Günlük hayatımızda kesirleri her zaman kullanıyoruz. Anneciğim, yarım ekmek verir misin? Babacığım, ben yarım yumurta yemek istiyorum. Ya da anne bana 2 tane yumurta kaynatır mısın? Evet. Tam, bütün, bölünmemiş, parçalanmamış. Şimdi sırada yarım var. Yarım. Evet. Bir bütünü tam ortasından iki eş parçaya böldüğümüzde bir parçaya yarım diyoruz. Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda parçaların mutlaka eş olması gerekiyor. İkiye böldük. Bir parçasına yarım diyoruz. Bir bütünün içinde iki tane yarım vardır. Yarımı da birlikte sarıya boyayalım. Evet. Yarım. Bütün. Yarım. Bir bütünün içinde iki tane yarım var. İki tane yarım bir bütün eder. Şimdi çeyrek. Çeyreği öğreniyoruz hep beraber. Bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde bir parçasına çeyrek diyoruz. Bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde bir parçasına çeyrek diyoruz. Çeyreği de kırmızı renge boyayalım.
Evet, çeyrek. Gördüğünüz gibi çeyrek. Yarım, bütün, yarım, çeyrek. Çok güzel değil mi çocuklarım? Bir bütünün içinde iki tane yarım vardır. Bir bütünün içinde dört tane çeyrek vardır. Bir yarımın içinde iki tane çeyrek vardır. Evet, şimdi bütün yarım çalışmamıza tekrar devam edelim. Farklı etkinliklerle konuyu daha iyi kavramaya çalışacağız. Bütün, bir bütün, bir bütünde iki tane yarım var çocuklarım bakın. İki bütünde dört tane yarım var. Üç bütünde altı tane yarım var. Bir bütünde iki tane yarım var. İki bütünde dört tane yarım var. Üç bütünde altı tane yarım var. Bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde gördüğünüz gibi bütünü dört eş parçaya böldük. Bu parçalardan bir tanesine çeyrek diyoruz. Dörde böldük, bir parçasına çeyrek diyoruz. Bir bütünde 1, 2, 3, 4 tane çeyrek vardır. Peki iki bütünde 1, 2, 3, 4. 4, 4 daha 8 çeyrek vardır. Peki bir yarımda kaç çeyrek var çocuklarım? 1, 2. Bir yarımda iki tane çeyrek var. İki tane yarım bir bütün eder. İki tane çeyrek bir yarım eder. Harikasınız.
Şimdi kesir kartlarım var. Daha iyi öğrenmek için kesir kartlarımla sizlere bir oyun öğreteceğim. Elimde kesir kartlarım var. Kesir kartlarım neyi gösteriyorsa onun altına koyacağız çocuklarım. Bütün ikiye bölünmüş, bir parçası taranmış. Yani 1/2 yarım. Bütün dörde bölünmüş, bir parçası boyanmış, 1/4 çeyrek. Evet, eş parçalara bölünmediği için bu kesir kartımı kesir olarak kabul edemiyorum, yazamıyorum. Kesir değildir diyorum. Dörde bölünmüş parçalar eş, bir parçası boyanmış, çeyrek. Hepsi boyanmış, bütün. Parçalanmamış, dörde bölünmüş, bir parçası boyanmış, çeyrek. Eş parçalara bölünmediği için kesir olarak ifade edemiyoruz çocuklar. Dörde bölünmüş parçalar eş ve çeyrek. Hepsi boyanmış, tam. Evet, eş parçalara ayrılmadığı için kesir olarak ifade edemiyoruz. İkiye bölünmüş parçalar eş, bir parça boyanmış, yarım. Dörde bölünmüş parçalar eş, bir parça boyanmış, çeyrek. Hepsi boyanmış, tam. İkiye bölünmüş, bir parçası taranmış, parçalar eş, yarım. İşte böylece bütün, yarım ve çeyreği etkinlikle öğrendik. Siz de böyle evde kesir kartları hazırlayıp onlarla öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz canım yavrularım. Sırada hangi etkinliğimiz var? Sırada problem etkinliğimiz var. Ama bu kez problemleri yazılı değil, görsellerle yapacağız. Evet, makasımız hazır. Sorumuz hazır. Arkasında görselimiz de hazır. Soru 1. 6 muzun 1/2'si kaç muzdur? Yani bizden 6 muzun yarısını istiyorlar. Kaça bölmemizi istiyorlar? 2 eş parçaya. Çeviriyoruz. Evet, 6 muzumuz. Makasımızı da aldık. Tam ortasından Evet, 6 muzun yarısı 3 muz eder. İkinci sorumuz, 4 eriğin 1 bölü 4'ü kaç eriktir? Yani çeyreğini istiyor çocuklarım. Evet, 4 eş parçaya bölmem gerekiyor. 1, 2, 3 makas darbesiyle 4 eş parçaya ayırmış oldum. 4 eriğin çeyreği 1 erik eder. Üçüncü sorumuzda 4 böğürtlenin 1 bölü 2'si kaç böğürtlendir? 4 böğürtlenin yarısını istiyor. Evet, görselimizi buluyoruz. Yarısı 2'ye bölmemiz gerekiyor. Evet, çok kolay gördüğünüz gibi hem de bölmeye hazırlık yapmış oluyoruz. 2 böğürtlendir. 8 topun 1 bölü 2'si kaç toptur? Yani 8 topun yarısını istiyorlar. Kaça bölmemiz gerekiyor? 2'ye. Evet, 8 topu tam ortasından, istersek böyle de bölebiliriz. Evet. 8 topun yarısı 4 toptur. 8 topun yarısı 4 toptur. 12 kayısının 4'te 1'i kaç kayısıdır? Çeyreğini istiyor. Yani 4'e bölün diyor. 12'yi 4'e bölmem gerekiyor. Bakıyorum kayısılarıma. Evet. 1, 2, 3. Bu da dördüncü parçamız. 3 kayısı eder. 12 kayısının çeyreği 3 kayısı eder. 4 çantanın 1 bölü 2'si kaç çantadır? 4 çantanın yarısını istiyor bizden. Yani 2'ye bölmemi istiyor. Evet. Yarısını böldüm. 4 çantanın yarısı 2 çanta eder. 6 çileğin 1 bölü 2'si kaç çilektir? Yarısı 2'ye bölmemi istiyor. 6 çileğimiz var. Yarısını bulmak için tam ortadan çilekleri 2'ye böldüm. 3 çilek eder. 6 çileğin yarısı 3 çilek eder.
8 farenin 1/4'ü kaç faredir? Çeyreğini bulmamı istiyorlar. Yani 4'e bölmemi istiyorlar. Evet, fareler 8 taneymiş. 1, 2, 3 ve dördüncü parçamız. Bir parçada 2 fare. 8 farenin 1/4'ü 2 faredir. 10 fırçanın 1/2'si kaç fırçadır? 10 fırçanın yarısı kaç fırçadır diye soruyor. Yani 2'ye bölmemizi istiyor makasla. Evet, 10 fırçamız var. Bölüyoruz iki eş parçaya. Evet, 10 fırçanın yarısı 5 fırçadır. 10 fırçanın yarısı 1, 2, 3, 4, 5 fırçadır. 16 büyütecin 1/2'si kaç büyüteçtir? 16 büyütecin 1/2'si kaç büyüteçtir? Yarısını istiyor çocuklarım. Yani 2'ye bölmemizi istiyor. Evet, tam ortadan 2'ye bölüyoruz. Sonra da bir parçasında kaç büyüteç olduğunu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16 büyütecin yarısı 8 büyüteçtir. Harika değil mi problemlerimiz? Hem çok kolay. 12 tavşanın 1/4'ü kaç tavşandır? 12 tavşanın çeyreği kaç tavşandır? Yani 4'e bölmemizi istiyorlar. Evet. Hadi bakalım. 1, 2, 3 ve 4. 12 tavşanın 1/4'ü 3 tavşandır. Son problemimize geldik. 18 yaprağın yarısı yani 1/2'si kaç yapraktır? 18 yaprağın yarısı yani 1/2'si kaç yapraktır? Kaça böleceğiz çocuklarım? 2'ye böleceğiz. Makaslar elimizde. Evet. 2'ye bölüyoruz. Tam ortasından. Evet. Böldük iki parçaya.
Sayalım kaç yaprak olduğunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaprak. 18 yaprağın yarısı 9 yapraktır. Sizler de böyle resimlerle yarısını, çeyreğini bulma çalışmalarına evde devam edebilir, problem çözmelere ve bölmeye hazırlık yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. En iyi öğrenme etkinliklerle öğrenmedir. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın canım yavrularım.